Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle P U B G Mobile'le e, videosuyla beraber olacağız. Tabii normalde P U B G Mobile çakmayacaktık ama P U B G Mobile'i bayağıdan beri oynamıyoruz ve bayağıdan beri video da atmıyorum. Lafı çok uzatmadan başlayalım. Bu arada ses nasıl geliyor bilmiyorum. Oyunun sesi fazla gelebilir. Ulan yürü git. Akşam akşam bıçakla mı saldırıyor? Ben Midistin'e gidelim mi? Evet, direkt ölürüz. Oğlum bir dakika lan, peçete alayım şuradan. Ya biraz hasta olmuşum ben ya. Ses bana baya bir geliyor da şu anda kayda nasıl yansıyor bilmiyorum. Yan tarafa geldi. Karşıya gelen var mı? Oğlum ekranı şu an temizlemem lazım. Aa, bot olmadığını biliyoruz. Yetişemedim. Ne yapıyor lan o? Aa, yukarı çıktım. Bir dakika ben şuraya bir bakayım. Oğlum atladım. Evet. Ama bak bana böyle gelme, ben panik yapıyorum zaten. Nerede? Bir üst katta mı yoksa? Molotof çekti. Bir dakika. <clears throat> Bana böyle bıçak atıyordun sen. Seni acık ızgara yapayım mı diyecektim ama kaçtı.
Sakın ha. Kendim için sağlıklı bir hareket yapmış olmam. Ya ama böyle gelme abi. Bak. Böyle yapmayın ya. Şu oyunu düzgün oynayın. Bu geleni bot sandım abi. Böyle bir geliş yok. Böyle bir B M P'yi almayın. Seviyorum ama bu maç almayın. Uçağa bakacağım diye. Senin lootta işe yarar bir şey var mı lan? En azından üç seviye çanta aldık. Oğlum ben bağıramıyorum ya. Ses fazla geliyor mu bilmiyorum. Oyun sesi. Ya akşam ya şu an. Orası iyi güzel ya, buradan da çok adam gelir ya. Arkadan gelen şu sese bir giden bakalım. Bakacağız da o aynı yerde değildir şu an bence. Kafamı öyle mal gibi gösteremem. Yani o kapı açık ama oraya kimse gelmemiş. Ama drop'a gelmiş olabilir. Ben erken geldiğim için. Yani biraz adam geç gelmiş olabilir de yetmiş altı M S ne ya? Millet yirmi ile oynuyor. Gerçi ben de telefondan yirmi ile oynuyorum ama tabletten de biri var. yirmi ile oynuyorlar.
Oğlum birini mi gördüm, bana mı öyle geldi? Biri var dedim. Evet, biri varmış. Doğru bilmiş. Hiç uğraştırma. Ha, bu bot mu bu? Abi bot deyip geçmeyecek. Ne varsa bunlarda var. Gel yukarı kardeşim gel. Seni öldürmek için iki saat kurşun mu harcayacağım oğlum? Adam var her yerde. Öyle git bak işine. Uçak sahibi değil miydi lan bu? Yalnız şurada buz M dörtlü biri var. Yakın bana. Kanka ben senin canlanmanı alayım. İçimden bir ses o buz M dörtlü bayılacakmışım gibi ve ne diyordum? Bayılacakmışım ve kendime kaldırmaya kullanamayacakmışım gibi hissediyorum diyecektim. Ama bir şey diyeyim mi? Bu hep böyle oluyor. Kaldı, kendimi kaldırma alıyorum, tamam mı? Bir işe yaramıyor yani. Bazıları dalga geçiyor kendini kaldırırken. Ee, G üç var. Böyle adamlar bayıyor. Bir de bıçak atıyor durduk yere. Yani bu
I got supplies.
bir dakika. Buna altı x takayım oğlum. A K M'de altı x ne yapacağım? Büyük bir ihtimal o M dörtlü olan şu an set bir işe yaramaz.
Aa, buraya gelmiş o. Aa, o onu öldürdü. Hayret. Neredesin lan? Kaya arkasından pusuyor. Ağaç arkasında pusuyor. Nerede? Aha, pusuyor pusuyor.
Victory belongs to us.
Normalde bomba atmayacaktım da birinci olduk. Bomba atmamın sebebi acaba bombayı alabilir miyim bir de? Beni fark etmiştir belki, yani kaçar diye düşündüm. Kaçmadı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Evet. Son olarak dur. Emojimizi yapalım ve böylelikle bitirelim. Video on dokuz dakika falan oldu. Keserim, kısaltırım. Bir şeyler yaparım. İnşallah ses iyi gelmiştir. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.